Sadece benimle zafere ulaşırsın.
Noxus ordusunun savaşta bilinmiş en korkulu savaşçısı olan Darius'tan daha yüce bir sembolü yoktur. Genç yaşta yetim kalan Darius, kendisini ve küçük kardeşini yaşatmak için mücadele etmek zorunda kaldı. Orduya katıldığında kıdemli bir askerin gücünü ve disiplini çoktan kazanmıştı. Darius'un azmi ilk defa Demacia'ya karşı yapılan Noxus güçlerinin bitkin ve sayıca az olarak kaldığı çetrefilli bir savaşta sınandı. Darius'un yüzbaşısı askerlere geri çekilmelerini emretti. Ama Darius böyle bir korka- korkaklığı kabul etmeyi reddetti. Ordu düzenini bozan Darius uzun adımlarla yüzbaşıya doğru ilerledi ve devasa baltasıyla kafasını gövdesinden ayırdı. Hem korkan hem de ondan ilham alan askerler Darius'la beraber savaşa girdiler ve akıl almaz bir güç ve coşkuyla çarpıştılar. Uzun ve zorlu bir savaşın sonunda galip geldiler. Bu zaferden hız alan Darius artık kendisine ölümüne sadık olan askerlerinin başında Demacia'ya karşı yıkıcı bir sefere çıktı. Savaş alanında gücünü kanıtladıktan sonra gözlerini memleketine dikti. Açgözlü ve ilgisiz soylularının ulusun gücünü emdiği zayıf bir Noxus'la karşılaştı. Ülkesine şanını yeniden kazandırmak isteyen Darius, Noxus'un yönetimini yeniden şekillendirmeye kendine görev bildi. Zayıf kukla yöneticilerini birer birer tespit etti, onları makamlarından kanlı bir şekilde aldı. Pek çok kişi Darius'un bu temizliği iktidara gelmek için yaptığını sandı. Ama onun tat planı başkaydı. Darius, Jericho Swain'in yükselişini büyük bir ilgiyle izliyordu. Swain de Noxus'u zafere taşıyacak zekaya, kararlılığa ve sahip bir lider gördü. Usta stratejisi uzmanıyla güçlerini birleştiren Darius, ulusu gerçek Noxus gücünün hayalinin arkasında birleştirmek için çalışıyor. Birleştirebilir, bunu hak eder. Darius.